Siz geride bekleyesiniz.
Dukas'a ilişmeyeceksin. Gerekenleri ben söyledim. Mihail'e dair haber 2 güne gelecek.
Ne iki gününden bahsedersin Hacı? Mihail denen zalim evvela obamıza girdi. Kutsal emanetleri çaldı. Şimdi de turnayı kaçırdı. Beklemenin sırası mıdır?
Dört bir yana asker salındı. Gitse gitse Konstantiniye'ye gidecek idir. Biz o yolları da tuttuk. Bu topraklardan çıkamaz.
Nereden bilirsin Konstantiniye'ye gideceğini? Ya başka yere giderse? Cihanın dört bir yanına giden yolları tutacak mısın? Benim bekleyecek vaktim yoktur Hacı. Çekilesin önümden.
Kendine gel. Sana o kızı tuzak edeceklerini söylemiş idim. Seni zaafından vuracaklar Sencer. Hala ne diye diretirsin?
Turna benim zaafım değil. Gayrı onurum olmuştur. Benim için geldi. Benim obamda, benim düşmanım tarafından kaçırıldı. Bunu kurtarmak da gayrı bana düşer.
Dukas'a ilişemezsin. Devlet mizanı bunu gerektirir.
Devlet mizanı senin işin. Ben bozarsam sen düzelteceksin. Şimdi kartal olmam gerekirken bana güvercin gibi uçmamı söylersin. Gayrı senin ilmi siyasetin için pençelerimi saklı tutacak değilim Nizamülmülk.
Sen ben yok. Herkes vazifesini yapacak.
Yap o vakit. Sen bu devletin acesisin. Ben de bu devletin melikiyim. Bana mani olamazsın.
Haddini bil gayrı. Sen nasıl konuşursun?
Ben gayrı senin askerin değilim. Bana mani mi olmak istersin? Gönder o vakit askerlerini. Beni zapt edebilecek olan varsa gelsin etsin.
Eğer benim dediğimden çıkar isen bu yol ayrılığına sebep olur. Ben olmadan ne yapacaksın?
Ben muhafaza edilecek bir güvercin değilim. Ben bir kartalım. Bilirsin ki kartallar yalnız da uçar.
İyi.